Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır videosu çekeceğim. Arkadaşlar benim ben bu videoyu az önce çektim. Ama ben onu sildim çünkü benim yüzüm gözüktü arkadaşlar. Onu sildim, o yüzden biliyorsunuz ki beş bin abonede göstereceğim ben yüzümü. Arkadaşlar önce nasıl böyle bir oda, böyle bir e, eviniz var. Zaten herkese veriliyor bu ev. Bir post seçip mesela ben böyle yapacağım. Bunun fotoğrafını çekip, ay olmamış. Heh. Böyle bunu böyle sadece yeşil ve beyaz ekran görecek şekilde böyle kesiyoruz yanları. Sonra bunu fotoğraflara kaydediyoruz. Ay. Sonra buradan çıkıyoruz. Dur, ben bu evi kullanmayacağım ama güzel gözükmez. Bu, bu kalsın şimdi. Bir şey olmaz zaten, bir şey. Şimdi arkadaşlar e, gidiyoruz böyle. Olmadı ki. Yağmur yağıyor. Yağmur yağacak arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Ya. Tırırı. Ya senin olsun şarkısı aklıma takılıp duruyor. Yeter artık. Yeter. Yeter artık. Uç böyle fotoğrafını alıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra Eraser'a girip My e, al, all Photos diyoruz. Buradan e, o seçtiğimiz o seçtiğimiz fotoğrafları save diyoruz. Sonra arkadaşlar ben şey yapmak için, öyle uğraşmamak için böyle yapacağım. Daha hızlı. Sonra böyle dan dan yapıyoruz, save yapıyoruz. Sonra PicsArt'a giriyoruz. Buradan app kaldır deyip arkadaşlar bakın burada ne var? Veteriner Ali Hekim Bey. Biz bugün gelemeyeceğiz. Aslında hiç gelemeyeceğiz. Var. <laughs> O benim albümde öyle duruyor arkadaşlar. Ben onu öyle öyle kaldı. Onu asla silmem bu arada. Asla. Asla silmeyeceğim onu. Arkadaşlar bu çektiğimiz fotoğrafı mesela böyle yapıyoruz. Sonra sınır diyoruz. Bakın böyle böyle yapabiliyoruz. Böyle böyle işte. Ben genellikle şu kadar seçiyorum. Opaklık yüz olacak. Ben gölgeyi de yapıyorum. Gölge çok güzel duruyor çünkü. Bunu biraz böyle büyüteceğim ama. Çok küçük kalmasın. Metin kısmına e, kapak mesela benim, siz mesela ben pet, pet takası ediyorum falan öyle yazıp fotoğrafı Nasıl yapılır? Tamam. Sonra arkadaşlar burada bir sürü şey var böyle yazı tipleri. Ben bir seçeyim. Hmm. Aa bak bu çok tatlıymış. Bu olur. Ama bu olmadı ki. Bir saniye. Yazı tipi bu da. Kapak fotoğrafı nasıl? Böyle yapacağım. Yapılır. Ya böyle mi? Ya. Heh. Bu kalacak. Ama ben bunun rengini de ayarlayayım. Beyaz. Burada bir sürü renk var arkadaşlar. Hepsini istediğinizi seçin. Ben beyaz yapacağım. Buradan da seçebiliyorsunuz böyle. Mesela buradan bunu istiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. O, o rengi seçiyor. Şimdi arkadaşlar buradan çıkartmalara girip istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben mesela ee, ee, ne yapabilirim? Ok. Ok. Okla gösterebilirim mesela buraya bakın diye. <gasps> Bu çok güzel. Bunu seçeyim. Gölgesini de tabii ki de yapacağım. Şöyle gösterelim. Çıkartmalardan istediğiniz şeyi yazın yani. Her şey çıkar. Mesela ben YouTube yazdım. Her bakın YouTube'la alakalı bir sürü şey çıkıyor. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar biz cookies. Cookies biz. Cookies. Cookie'ler izlesin. İşte böyle e, ilgi çekici şeyler yapabilirsiniz. Mesela cookie'ler bekliyorum. Birazdan gemi kalkacak. Çok güzel oluyor böyle şeyler yapınca. Bunu koyacağım. Arkadaşlar eskiden benim ismim Buttercup'tı. Sonra ben değiştirdim. Çünkü benim cookie diye bir şey, cookie diye bir şey yapmak benim içimi ısıtıyor o yüzden. Çiz diyor. Nasıl çizilebiliyor mu bir şey? Oha! Ama ben bunu silmek istiyorum. Ee, nasıl sileceğim? İptal et diyoruz. Vazgeç. Çize tıklayacağım ben. Bir şeyler çizeceğim ya.
Kokiler gelin. Ah. Renk olarak arkadaşlar bu videoyu çekmeseydim bilmeyecektim böyle bir şey olduğunu. Ya niye tam mor yapmıyor? Ben bunları istemiyorum. Ben çizmeyeceğim bir şey. Çerçeve. Bunu yapacağım. Hayır, bunu da yapmayacağım. <laughs> Ee, fırçalardan bunları ekleyeceğim. Arkadaşlar bu o kadar güzel bir şey ki ben buna bayılıyorum. Bayılıyorum yani, çok güzel. Baksanıza. Böyle böyle çok güzel bence. Ben bunu yapacağım. Fit neymiş? Ay ay hayır. Ay. Ay. Oh. Rötuş ne? Leke mi? Leke ne alaka ya? Adalet. Aa, gözaltı ne? Ay bu ne? Ay. Ay yok, ben bunu da yapmayacağım. Çıkartmalarım nerede benim? Heh. Ci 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 ci. Arkadaşlar bana pumps verebilecek birisi var mı? O kızı istiyorum ben lütfen. Birlik ayıcığı veririm. Güzel e, şeyler veririm. Parlak petlerimi veririm ama ne olur birisinde olsun ya. Li li la la. Cit cit. Cit cit. Git cit. Git cit. Git cit. Git cit. Git cit. Da dana. Tövbe estağfurullah. Kadın halay çekiyor burada. Biz burada fotoğraf arıyoruz. Bunlar burada halay çekişiyor ya. Bu ne biçim bir hay? Neyse. Size burada küfür etmedim. Merak etmeyin. Ay bu çok güzelmiş. Keşke ben de böyle bir şey yapabilsem.
Telefon yapacağım. Çok güzel. Ay ay ay. Ne oldu? Aa! Ay. Aa, ne biçim bir şey bu ya? Fırçalardan gene yapacağım ben. Böyle çok güzel olacak. Tamam. Ee, sonra ben birazcık şuradaki üstteki şeylerden P K X D yazısını kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bunun fotoğrafını çekiyoruz. Böyle. Sonra böyle yapıyoruz işte. Ee, sonra arkadaşlar YouTube'a girip ay neyse bir şey olmasa o zaman kadar biter. Arkadaşlar şimdi bu kapak fotoğrafı bittikten sonra YouTube'a girip buradan video deyip o seç o yaptığınız videoyu. Aa, bu değil, bu değil, bu değil.
Herkese selam.
Nerede benim o çektiğim? Çekmemiş miyim? Bir saniye ya. Ben video çekmiyor muyum şu an? Ben o kadar boşuna mı konuştum burada? Yo, çekiyor. He, daha video çekmedim ya. Arkadaşlar şimdi e, şimdi bir tane daha video yükleyeceğim. Hadi bay bay. Onda da nasıl koyulur onu göstereceğim. Neyse bay bay.